Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, oyun oynamayacağız. Bugün sizlere e, yeni keşfetmiş olduğum bir uygulamadan bahsedeceğim. Android telefonlarınıza yükleyebilirsiniz. iOS'ta var mı bilmiyorum, yazabilirsiniz. İsmi e, PayBucks, görmüş olduğunuz gibi yukarıda yazıyor. E, PayBucks diye bir uygulama, eğer e, evde oturarak para kazanmak isteyenler için yapılmış, yeni çıkan bir uygulama. E, uygulama öncelikle e, giriş yapıyorsunuz. Ben şimdi oraları göstermeyeceğim, biliyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra ekranınıza şöyle bir e, ekran geliyor. Mesela şurada toplam gelirim benim. iki gündür oynuyorum. iki gündür oynuyorum. E, şu anda seksen yedi lira yirmi sekiz kuruşum var. E, bu, şurada da aşağıda da soruları cevaplıyoruz. Her on beş dakikada bir sorular geliyor bize. E, şu soruları mesela şöyle bir tıklayayım. on yedi kuruşmuş. Bakalım. Soru soruyor bize. Eğer doğru bilirsek on yedi kuruşu veriyor. Bilemezsek para falan vermiyor. Lokantalarda atıştırmalık olarak yapılan küçük lahmacun hangisidir? Fındık. Evet, doğru bildik. Şimdi video izletecek bize. Yani reklam izletecek. Çünkü onların da para kazanması gerekiyor. Reklamlardan kazandığı paranın bir kısmını bize de böyle veriyor. Evet, burada bir şeyin reklamı. Evet, işte böyle reklamları izliyoruz. Ee, öyle para kazanıyoruz. Mesela şöyle söyleyeyim. Kesinlikle adamlar zarar etmiyor. Mesela onlar bir lira kazanıyorsa bize on kuruşunu falan veriyordur. Öyle diyeyim. Yani dolandırıcı mı bilmiyorum. Çok uygula-, çok uygulama gördüm böyle. beş altı tane uygulamam vardı para kazanayım diye. Adamlar beş altı hafta sonra kapattı gittiler. Para mara da vermediler. İnşallah bu da onlar gibi değildir. Ama güveniyorum, bu sefer bayağı iyi bir uygulamaya benziyor. Altyapısı var. Evet, fındık yazdık dedik. on yedi kuruşumuz şöyle hesabımıza aktarılıyor. Minimum para çekme şeyi, e, iki yüz liradayken çekiliyor. Bakın zaten yüzde olarak gösteriyor. Şu yüzde yüz olunca paranızı çekebilirsiniz. Ve şu an en çok kazananlara basıyoruz. Ahmet Hakkı varmış. beş yüz lirası varmış. E, şimdi burada başka nelerimiz var? Mesela ana sayfa. Mesela burada size şey söylüyor. Mesela aylık ne kadar kazanacaksınız? Haftalık, günlük, ortalama şeyini söylüyor. Para çektikten, galiba parayı çektikten sonra yarıyordur bu işe. Bilmiyorum, şu an hepsi bende aynı gösteriyor. Ee, onun haricinde ödeme nasıl yapılıyor onu da göstereyim size. Burada isminiz, banka falan seçiyorsunuz. Ve I B A N'la aynen I B A N'ınızı yazarak şöyle baba, eğer I B A N'ınız yoksa babanızı falan yazabilirsiniz. Şöyle I B A N bir iki üç dört beş sallayayım şöyle. I B A N'ını yazabiliriz. Ay konuşamadım. İşte buraya da iki yüz T L mesela. Minimum iki yüz T L çekiliyor. Para çekme talebi oluştur derseniz paranız gelir. İşte burada da ödeme tarihi hakkında yedi ve yirmi sekiz iş günü içinde geliyormuş havale E F T yöntemiyle. Evet, uygulama bu kadar. Ee, bir de ha, bir de son olarak son olarak e, benim nerede profilim? Profilimde e, Referans kodum, aynen. Referans kodunuz, benim mesela referans kodum bu. S çizgi bir U dört H Y P. Bunu ekranda gösteririm. Bu referans kodunu yazarak bana destek olabilirsiniz ve parayı çekmeniz için en önemli şey sizin de size referans olmaları lazım. sekiz kişi minimum sekiz referansınızın olması lazım para çekmek için. Bu bilgiyi de vereyim size. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bir dahaki videomda e, hatırlıyorsunuz Roblox videom olacaktı. Hoşçakalın.